Müminin misali ekin gibidir. Kafirin misali ise erz ağacı gibi olmasıdır. Erz ağacı çam ağacı demek. Yine başka bir hadiste de var. Müminin misali ekin gibidir. Ekini rüzgar sallar durur böyle. Bilirsiniz böyle yatar kalkar yere. Müminin misali ekin gibidir. Ekini rüzgar sallar durur. Mümine de bela gelmekte devam eder. En çok belalar, musibetler inananlara geliyor. Münafıkın misali ise yukarıda geçtiği gibi hadiste de erz ağacı gibidir. Kafir olsun, münafık olsun erz ağacı gibidir. Yani çam ağacı. Hadis uleması, şarihler bunu nasıl tahlil yapmış? Erze yahut erzen çam cinsinden ulu bir ağaçtır. Gören derse şöyle baktığınız zaman bilirsiniz böyle. Ya ne büyük ağaç, ne heybetli görünüyor. Halbuki bir fırtına gelse alıp götürecek, bir daha kendini doğrultamayacak. Çam cinsinden ulu bir ağaçtır. Buna sedir ağacı denir. Halk arasında katran ağacı diye maruftur. Ayni, Sahih Buhari'nin meşhur şerh eden Ayni, hem Hanefi mezhebindendir kendisi, hem de büyük bir alimdir. O kitap bende var, otuz cilde yakın. Ben bu ağacı Tarsus dağlarında ve Laren'de de gördüm. Uzunluğuna gelince ondan bir ağacı şiddetli rüzgarlar sökmüş de bir ucu karşıki dağa varmıştı. İki dağın arasında büyük bir vadi vardı. Ağaç dağdan dağa köprü gibi olmuştu. Kalınlığı ise yirmi kişi el, el ele tutunsa kucaklayamayacak derecede idi diyor. Kim diyor? Ayni diyor. Meşhur hadis şarihi. Ulemanın beyanına göre bu hadisin manası şudur. Müminin bedenine, ailesine veya malına elem, keder çok arız olur. Bu ise onun günahlarına kefarettir veyahut da derecelerini yükseltir. Kafirin başına bela az gelir. Gelse de günahlarına kefaret olmaz. Onun belası kıyamet gününde tam olarak gelecektir.
Evet, onun için ne yapacağız? Çok dikkatli olacağız. Ekin gibi olacağız. Dağ gibi olacağız. Dost doğru olacağız. Recülü sıdk geçiyor ya Arapların örfünde. Bu kelimeyi, bu cümleyi kullanırlar. Yani dost doğru adam. Dost doğru olacağız. Festakim kema ümirte el aye. Ey Habibim ve onun zımnında bulunan ey ümmeti Muhammed, ey Müslümanlar, ey müminler, emrolunduğunuz gibi dost doğru olun. İşte düşünürlerden biri şöyle diyor. İstikamet üzere olan dağ gibidir, dağ. Onun için dağ gibi olacak şu cemaati Müslim'in. Dağın dört tane özelliği var. Bir, hararet. Onu eritmez. İki, soğuk. Onu dondurmaz. Üç, rüzgar onu sarsmaz. Dört, sel onu götürmez. Müstakim yani dosdoğru olan kişi böyledir diyor. Ya düşünürlerden birisi. Onun için maalesef bazı kişiler diyeyim, bizim beratımızdan pek hoşlanmamışlar ki gölge düşürmek istiyorlar. Dersin başında da söylediğim gibi. Şimdi de rahmetli halifemizi hedefe oturtturmuşlar. Onu eleştiriyorlar. O çam budakları var ya, onları iyi tanıyacaksınız. O budaklar, o çam budakları. Rahmetli halifemizi eleştirerek, ulan sen ilmi ondan aldın be. Yediğin kaba tükürüyorsun ya. Allah'tan korkmuyor musun sen ya? Kaç kuruşluk ilmin var senin ya? Hangi ilmi okudun sen? Rahmetli diyor mu ki ben masumum diye? Peygamberlerden başka bütün insanlar hepsi masum değildir, hatalıdır, kusurları olabilir. Ama bugüne kadar birisi kalkıp da vermiş olduğu, yazmış olduğu fetvayı çürütemediler. Sen mi çürüteceksin ya? Utanmadan, efendim edebine, ahlakına bakmadan rahmetli halifemizi hedef tahtasına oturtturuyorsunuz ya.
Biz ölmedik daha, meydandayız ya. Rahmetli halifemizin hizmetlerine toz kondurmayız. Kendisine laf söylettirmeyiz. Onun için bugüne kadar elhamdülillah hiç kimse kalkıp da rahmetli halifemizin vermiş olduğu fetvalar yanlıştır, hatalıdır dememişlerdir. Ne demişlerdir? Ağırdır demişlerdir. Fetvanın ağırlığı olmaz. Fetva ya doğrudur ya yanlıştır. Ya haktır ya batıldır. Haksa kabul edeceksin, teslim olacaksın. Batılsa cevap vereceksin. İlimle, şeriatla, dinle, dindarlıkla, hukukla cevap vereceksin ya. Onun için biz daha ölmedik elhamdülillah. Şu cemaat dimdik ayakta durmaktadır. Atın üstünde durmaktadır. Ayakları kaymamıştır elhamdülillah. Bugüne kadar gelmişlerdir. Onun için rahmetli halifemiz olsun, şu hareket olsun, cemaatimiz olsun, kimseye laf söylettirmez Allah'ın inayet ve izniyle. Onun için festakim kema ümirte fehvasınca hepimiz ne yapacağız? Dost doğru olacağız ya. Hud suresi gelince Peygamberimiz ne buyurdu? Hud suresi beni kocalttı, ihtiyarlattı diyor ya. İşte bu cümle, bu kelime festakim kema ümirte iki yerde, iki surede de geçmektedir. Onun için ne yapacağız? Dağ gibi olacağız evvelallah, ekin gibi olacağız evvelallah, dost doğru gibi olacağız, çam gibi olmayacağız. Yoksa bir fırtına gelir, kökünden alır götürür. İşte görüyoruz, fırtına oldukla, olduğu zamanlarda bütün ağaçlar efendim kökünden alıp götürüyor ya. Evet, fazla uzatmayayım, vakit da geliyor. Rabbimiz yapmış olduğumuz sohbetimizi tefsir ve